Ey Ademoğlu! Fe eyne tezhabun? Bu gidiş nereye? Bu gidişin nereye ey Ademoğlu? Hem Allah Azze ve Celle'yi seviyorum dersin, hem Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi seviyorum dersin, hem tevhid ehliyim dersin, hem Allah ve Resulünü seviyorum, ayet ve sahih hadislere uyuyorum dersin, hem de sana emredilen ayet ve sahih hadisleri dinlemeyip kulak arkası edersin. İşine geldiğinde ayeti alırsın, hadisi boş verirsin. İşine geldiğinde hadisi alır, ayeti boş verirsin. İşine geldiğinde ayet ve hadisi de almazsın. Alimin görüşünü alırsın, ayet ve hadisleri boş verirsin. İşine geldiğinde ayet de olsa, hadis de olsa, sahabenin sözü de olsa falan alim şöyle demiş dersin ve Allah ve Resulünü geri bırakırsın. Ey Ademoğlu, nasıl bir Müslümansın? Nasıl bir Müslümansın sorguladın mı? Hem Allah ve Resulünü kimsenin sözünü geçirmem dersin, hem de işine geldiğinde falan alim şöyle demiş ya dersin, o alimin görüşüyle amel edersin. İşine geldiğinde tevhid ehliyim dersin ama haricilik yaparsın. Allah ve Resulünün tekfir etmediğini tekfir edersin. İşine geldiğinde de tevhid ehliyim dersin. Allah ve Resulünün kafir dediğine kafir demezsin, müşrik dediğine müşrik demezsin. Gene işine geldiğinde alimlerin icması var diyerek alimlerin görüşüyle onu bunu tekfir edersin. Onu bunu şöyle böyle dersin. Nasıl bir Müslümansın? Müslüman kaypak, Müslüman oynak olur mu? Müslümanın özü, sözü, içi, dışı bir olması gerekmez mi? Allah Azze ve Celle iki yüzlü olanlara, ikili davrananlara münafık demiyor mu? Allah Azze ve Celle münafıklar cehennemin en alt tabakasında demiyor mu? Öyle yaparsın, böyle yaparsın, şöyle dersin, böyle dersin. Bu gidişin sonunda cehennemde zakkumu yersin, içersin, unutma. Bu işin sonu kötü. Eğer ki kendini düzeltmezsen, kendini silkelemezsen ben ne yapıyorum ya? Ben ortama göre harici oluyorum, ortama göre mürci oluyorum, ortama göre oncu buncu oluyorum, ortama göre alimci oluyorum, ortama göre tekfir ediyorum, ortama göre etmiyorum, ortama göre Allah ve Resulü'nün başkalarının sözünü geçiriyorum, ortama göre ayeti alıyorum, hadisi almıyorum, ortama göre hadis alıyorum, ayeti almıyorum.
Veya ben kime kuluyum? Ben kimin tarafındayım? Ben gerçekten kurtulan taife Allah ve Resul'ün tarafında olanlar diyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle Mücadele Suresi yirmi ikinci ayetinde. Kurtulan taife Allah, Allah'ın tarafında olanların ta kendisidir diyor. Ama ben kimin tarafındayım? Ben şeytanın tarafında mıyım? Tağutların tarafında mıyım? Sahte ilahların tarafında mıyım? İşine gelince öyle, işine gelince böyle olan iki yüzlü münafıkların tarafında mıyım? Ben hangi taraftayım? Ben neyim? Diye sorguladım mı? İşine geldiğinde, korktuğunda, işte ben falan adamdan korktum da Allah'ın ayetini boş verdim. Nefsi hevama göre fetva verdim. Ne zaman sorgulayacaksın? Nasıl bir Müslüman olduğunu ne zaman sorgulayacaksın? Benim bu gidişim nereye? Fe eyne tezhebun, bu gidiş nereye? Ne zaman bu sorguyu kendine soracaksın? Ne zaman adam gibi adam olan bir Müslüman olacaksın? Ne zaman olacaksın? Her zaman söylüyoruz ya, adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyoruz. Hem Allah ve Resulü'nün gariban hayatından bahsedersin, hem de lüks telefonlarla, lüks ortamlarda, lüks koltuklarda, lüks eşyalarla o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem acıklı hayatını anlatırsın. Ne mutlu gariplere dersin, fetübelül gurabe dersin ama zenginin içinde yüzersin. Yanı başında Müslüman kardeşin aç, sen tok yatarsın. Müslüman kardeşin evi yokmuş, dardamış, sokaktamış, çadır kurmuş, rutubetten eşyası çürümüş, ekmeği yokmuş, suyu yokmuş, o yokmuş, bu yokmuş. Umurunda olmaz. Ama işine geldiğinde de infak edin. Allah Azze ve Celle böyle emrediyor, şöyle emrediyor. Ne zaman akıllanacaksın? Ne zaman sırtında böyle odun taşıyacaksın benim gibi dağlarda? Ne zaman? Ne zaman? O sahabeler infak ayetleri indiğinde en gariban sahabe dağdan sırtında odun taşıyor ya. Bak şu anda dağdayım. Sırtımda da yük var. İşte ucu, ucu burada bakın. Ucu burada. Bir elimde çomağı tutuyorum şöyle. Çomakta takılı. Ne zaman? Biz yapmadığımız şeyleri söylemiyoruz. Yaptığımız şeyleri söylüyoruz. Allah Azze ve Celle niçin yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz diyor. Ne zaman adam gibi adam Müslüman olacaksın? Lüks odalarda, lüks koltuklarda, lüks eşyalarda gelsin zekatlar, gelsin onlar, gelsin bunlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem acıklı hayatını lüks, ha, lüks halde anlatırsın. Hani YouTube'dan bize yazıyorlar, hocam bir yerin yok. Yok kardeşim, bizim bir yerimiz yok. Biz bir göz bir odada oturuyoruz. Bir, bir oda mutfak, rutubetli eski kakan, akan kokan evde. Şikayetçi değiliz. Hiç zaten akan kokmayan evi görmedik çocukluğumuzdan beri. Yani gariban bir hayatımız var. Telefonumuz da yoktu. Daha yeni işte verdi. Benim telefonum bir iki bin dört, iki bin dörtten önce şu telefonu birisi verdi bana, tuşlu. Gördüğünüz gibi işte şu tuşlu telefon.
Onu kullanıyorum. Şu anda ses kaydı yaptığım telefonu Mustafa kardeşim gönderdi Antalya'dan. Burada ses kayıtlarımızı yapıp yüklüyoruz. Yani internete bağlanıp yüklüyoruz. Biz yapmadığımız şeyleri söylemiyoruz kardeş. Ha yazıyorlar YouTube'dan. Hocam bir yeriniz yok mu? Gelelim şöyle hem işte ilim için hem rukiye için. Yok kardeşim, bizim bir yerimiz yok. Yani bizim yatacak yerimiz bile yoktu düne kadar. O şimdi iyi kötü elhamdülillah oldu. Biz çocukluğumuzda sokaklarda büyüdük. Yani köprü altlarında büyüdük. Böyle büyüdük. Şikayetçi miyiz? Hayır. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gariban hayatını kullanıp da zenginliği tercih etmedik. İsteseydik çok zengin olurduk. Ondan para alırdık, bundan para, dini kullanırdık. Zengin olurduk. Ama biz dini kullanmadık. Kim bu Allah Azze ve Celle'nin dinini rant, menfaat, herhangi bir çıkar için, dünyalık ilim için öğrenirse, dünyalık bir şey için öğrenirse diyor ve bunun için anlatırsa, bunun için öğrenirse, bunu kullanırsa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın rızasını gözetmen lazım. Hani geçen okuduk ya Bakara suresi iki yüz yedinci ayetinde. Öyleleri vardır ki diyor, adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Öyleleri vardır ki diyor, Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için canını bile verir diyor. İşte böyle. Her şeyini ortaya koyacaksın. O gariban sahabeler infak ayetleri indiğinde nasıl dağdan sırtında odun taşıdı, parasını infak etti. Elhamdülillah biz bunu yapıyoruz yıllardan beri. Ama o lüks ortamlarda işine geldiğinde oncu olan, buncu olan, şöyle olan, böyle olan, durmadan kıvırtan, sağa sola giden, yalpalayan, içi başka dışı başka, öyle olan, böyle olan, bir şöyle olan, bir böyle olan, işine geldiğinde böyle olan ve oradan buradan Allah'ın dinini kullanarak gelsin zekatlar, gelsin onlar bunlar, lüks hayat yaşarlar ama peygamber çok garibanlığı infak edin. Sen de gayret göster, sen de çalış, sen de sırtında odun taşı sahabeler gibi. Hadi. Hani bazıları benim hakkımda konuşuyor. Ee, işte ben görüyorum, bana atıyorlar, sen hakkında falan hocalar konuşmuş, kötülemiş. Ben onlara ne dedim biliyor musunuz? Zerre kadar dedim, adam gibi adam olan bir Müslümanınız varsa dedim, gelin yirmi dört saat benim gibi çalışın. Gece ayrı çalışın, gündüz ayrı çalışın. Sırtınızda dedim on kilometre, on beş kilometre sırtınızda dağlarda onu taşıyın. Onun parasını bilek gücünle infak edin. Gelin görün dedim. Adamsanız, delikanlıysanız gelin dedim, oradan konuşacağınıza. Bir tanesi gelmedi. Bir tanesi gelmedi. Ancak orada atıp sıkılıyorlar. Ondan sonra çıkmış da biz tevhid ehliyiz. Bunlar kardeşler tevhid ehli değil. Bunlar işine geldiği zaman işine ortama göre, ortama göre bunlar kıvırtan, ortama göre yalpalayan, ortama göre ayak uyduran bunlar hocalar. Onun için ben bunları samimi bulmuyorum. Ha bunlara kızmıyorum. Allah Azze ve Celle bunlara her zaman söylüyorum. Rabbim Azze ve Celle hedis mi hidayet versin, ayaklarını Kur'an'a, sünnete, tevhide döndürsün, kaydırmasın. Onlara kızmıyorum ama yaptıkları iyi bir şey değil. İsim olarak çıkıyorlar falan, adamı dinlemeyin. Ya sen kimsin beni kötü? Sen beni kötülemen için önce gelip benim hayat, çileli hayatımı, acıklı hayatımı, çocukluğumdan beri çeken, daha da çektiğim hayatımı bir gün yaşa bakalım yirmi dört saat içinde de. Bakalım sıkıyor mu? Yapabiliyor musun bakalım? Bedenin gücün yetiyor mu? Bu adam nasıl koşturuyor? Gayretimi gör, ondan sonra çık kötüle.
Anlamadan, dinlemeden, zanla oradan konuşuyor. Ben infak için beden gücümle infak ediyorum. Bir adam atıyorum beş yüz T L bir garibanın ekmeğini karşıladı mı? Bir garibanın erzak aldı mı? Bir garibanın kira yardım yaptığı zaman o adam beş yüz T L gönderirse o adama yedi yüz elli T L'lik fazlasıyla kargo gönderiyorum. Doğal ürün gönderiyorum. Bunu da bir de bunu parayla alıyorum. Ya bunları görmeden, anlamadan, dinlemeden konuşuyorsun. Geleceksin adam gibi, delikanlı gibi göreceksin, ondan sonra konuşacaksın. İşte bunlar ancak konuşur kardeşler. Onun için dediğin gibi adam gibi adam olan Müslüman lazım. Öyle böyle yalpalama değil. Neysen o kardeşim. Adam gibi adam olan bir Müslüman olacaksın. Sağın solun oynamayacak. Olay bu. Yoksa öyle dersin, böyle dersin, şöyle dersin, böyle dersin. Bir bakarsın ecel gelip hop ayvayı yersin. Onun için dikkat etmek lazım kardeşler. Neyse konu çok kapsamlı da kısa ve öz böyle bir söyleşi yaptık. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.